Haritada işaretli alanların hangisinin jeolojik ve litolojik yapısı diğerlerinden farklıdır diye bir soru arkadaşlar. Jeolojik yapı biliyorsunuz yer yapısı. Litolojik yapı da arkadaşlar kayaç yapısı. Bir yerin kayaç yapısı. E kayaç yapısında biz ne biliyoruz? İki tane kayaç yapısını özellikle bileceğiz değil mi? Bir volkanik kayaç var. Volkanik kayaçlar neydi arkadaşlar? Dış püskürüklerden tüf, kolay aşınabilen, hani Kapadokya'da yaygın. Yine ev yapılan, özellikle ev yapı malzemesi olarak geçmişte kullanılmış tarihi yapıların çoğunda olan, işte Van'daki Akdamar Kilisesi'nde, Kars'taki Ani Harabelerinde, Anadolu'nun birçok yerleşmesinde bulunan arkadaşlar bazalt, doğada çok yaygın bir e, volkanik kayaçtır. E, bu Bartın Güzelcehisar lav sütunları şeklinde de bulunur. Altıgen prizmalar halinde doğada bulunur bazalt. Bir de Ankara taşı diye bilinen arkadaşlar biliyorsunuz andezit. Bu da kaldırım taşı olarak yaygın olarak kullanılıyor, işletiliyor arkadaşlar. Pek çok volkanik yörede var ama Ankara Gölbaşı çevresinde yoğun olduğu için Ankara taşı diye biliniyor arkadaşlar. Bir de ne var? Tabi burada granit de var. Granit de yazayım. O da volkanik bir kayaç arkadaşlar. Granitin farkı derinlik volkanizması granit. Granit var, diorit var, siyenit var, volkanik kayaçlar. Bir de ne var bilmemiz gereken, mutlaka soru gelen karstik kayaçlar, karstik şekiller var. Karstik kayaçlar arkadaşlar kireç taşı. Suda kolay çözülebilen biliyorsunuz. Kireç taşı, kalker Akdeniz'de yaygın. Alçı taşı, jips, Sivas çevresinde yaygın. Tabii Türkiye'nin pek çok yerinde de var bu kayaçlar ama yaygın olduğu yerleri söylüyorum. Kaya tuzu karstiktir. Traverten karstiktir. Mesela kaya tuzu da Çankırı'da yaygındır. Tamam mı? Şimdi bunları bilelim. Karstik volkanik ayrımını. Şimdi soru bize bunu soruyor aslında. Burada dört tane volkanik var. Mesela Erzurum, Kars, Ardahan platosu. Nasıl bir yer? Volkanik. Karacadağ, Şanlıurfa ile e, Diyarbakır arasında Türkiye'nin e, kalkan volkanı. Yani yükseltisi az, bin sekiz yüz metre civarında ama yaygın bir volkan olduğu için kalkan volkan diyoruz buna. Karacadağ volkanik. Sonra Kapadokya yöresi arkadaşlar biliyorsunuz güzel atlar ülkesi diye bilinen. Hem doğal turizm değerleri volkanik araziden dolayı hem de e, ilk kiliseler, e, yeraltı şehirlerinin bulunduğu Kapadokya nasıl bir arazi? Volkanik. Volkanik arazilerimizin hepsi genç ama en genci ve Türkiye'nin ilk jeopark alanı Manisa Kula yöresi. Volkanik. İlk jeopark alanımız ve bunlar arasında hepsi genç ama en genç volkanik arazimiz. Ama arkadaşlar Mersin Taşeli Platosu nasıl bir yerde? Karstik. E ne oldu? İki diğerlerinden farklı oldu. İki karstik, geri kalanı volkanik. Yanıtımız ne oldu? B şıkkı oldu arkadaşlar.